Aa, saat tam 12:00 olmuş. Bugün arkadaşlarımla birlikte hırsız polis oynayacaktık. Hemen arkadaşlarımın yanına gideyim ya. Aa, Orçun'la video hazırlanmış bile. Bir de bizim tipimize bak ya. Aleyna neredesin sen ya? Aleyna! Aleyna!
Ana Ece'nin sesi geliyor.
Aleyna!
Ece, şşt, Ece sus.
Heh.
Gel gel geç geç geç. Arkadaşım geç. Kapıyı kapatayım hemen.
Ya görmüyor musun ya?
Hoş geldin Ece. Ne yapıyorsun?
Onlar hırsız polis için hazırlanmış. Biz yine böyle kendi halimizdeyiz.
Gördüm gördüm.
Aa.
Ece sen hiç merak etme. Gel bak şimdi sana sırlı bir şey göstereceğim. Arkadaşın hiç hazırlanmaz mı? Gel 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 gel. Bak burada bizim evde gizli bir yer var ya. Gir buradan arkadaşım, girdin mi? Tamam bak.
Girdim.
Bak neler hazırladım bak. Görüyor musun?
Oo. Tamam hadi üstümüzü giyinelim, ondan sonra bunlarla hallederiz.
Hırsız polis için her şey burada. Tamam arkadaşım bak şimdi bak sence eksik bir şey var mı? Önce bir bak bak. Bomba aldım, silah aldım, kelepçe aldım, çanta aldım, büyük bomba aldım, dürbün aldım.
Yok.
Sence başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Ha?
Yok. Bence her şey tamam.
Her şey hazır mı? Tamam o zaman şimdi kendimiz hazırlanalım. Önce şu dürbünle polislere bakalım gidiyorlar mı polis merkezine?
Evet, dışarıda hazırlanalım.
Ece gel bakalım polis merkezine gidiyorlar mı?
İyi, tamam bakalım hadi.
Şöyle uzaktan bir bakayım. Ana Ece koş koş gidiyorlar. Gel gel gel.
Gidiyorlar gidiyorlar, gördüm.
<chuckles> Tamam.
Hadi biz de hazırlanalım.
Onlar polis merkezine gide dursunlar. Oo gittiler.
Evet.
Tamam. Haydi bakalım.
Tamam.
Şimdi Ececiğim polise benzememiz lazım arkadaşım.
Şimdi siyah mı giyineceğiz, hırsız gibi mi giyineceğiz?
Vallahi istediğin gibi giyin. Ben şurada giyiniyorum şimdi arkadaşım.
Hayır, nasıl giyineceğiz? Uyumlu olmamız gerekiyor, o yüzden söylüyorum.
Siyah. Tamam siyah giyinelim tamam mı? Siyah giyinelim. O zaman hemen siyah yazıyorum.
Tamam. Şimdi buraya bakayım.
Bakalım neler çıktı şöyle. Hemen şunu da giyeyim.
Şöyle buradan boş Ece'me dönüşeyim. Oo, bak ben ne buldum?
Aa,
Siyah.
ne buldun?
Bak siyah.
Bakayım. Aa, ben de bu uzun kollusunu giydim Ece.
Oo. Tamam, ben de kısa kollu giyeyim.
Şimdi biraz da yüzüme maske takmam gerekiyor.
Bu olmadı hiç buraya.
Maske neredeydi? Şuradaydı galiba.
Ay hiç de güzel altı yok ya.
Takıyorum. Heh.
Biz ne giyeceğiz? Bunu mu giyeceğiz? Aa bak çok güzel oldum. Aynen aynen. Ay bu ne ya?
<chuckles> Ben nasılım?
Bunlar ne ya?
Sen biraz yazlık giyinmişsin, ben biraz kışlık giyinmişim.
Evet evet.
Hiçbir yerim gözükmüyor. Şimdi ben de bir de başıma şapka takmalıyım değil mi Ece?
Evet.
Şapka taksam iyi olur değil mi?
Evet Aleyna, ben ne giyeyim, bu oldu mu?
Bakayım. Aa, güzel güzel tamam.
Tamam tamam. Şimdi bir maske takmalıyım.
Maske, şapka, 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 şapka. Nasıl bir şapka taksam kanalıma acaba?
Ya suratım uyumadı. Hemen suratımı şöyle şey yapayım. <laughs> Aleyna baksana, boncuk boncuk gözler. Hemen ben bu gözlerimi böyle uyumlu bir göz yapayım. Bu fazla neşeli.
Ece nasıl oldum?
Ay görmüyorum, bakayım.
He?
Oo çok iyi olmuşsun.
<laughs> Bence çok tatlı bir hırsız oldum değil mi?
Evet. Sıra bende.
Çok güzel oldu bence.
Ben daha ciddi olacağım.
Tamam. Ay ben kendimi çok beğendim.
Oha, 3 gözüm var.
Şurada aynada bakayım.
<laughs> Aleyna baksana gözlerime.
Hı? Neyin var?
Koca koca siyah siyah.
Aa, çok ilginç oldu.
<laughs> Bu mu kalsın?
Lenslerin çok yakıştı. Hiç sana benzemiyorsun. Tamam.
Sence bu kalsın mı?
Harika. Kalsın kalsın.
Tamam. Hadi Aleyna yanına geç.
Şimdi bir de şapka takman lazım Ece. Saçların çok belli oluyor.
Nasıl bir şey taksam acaba?
Heh. Tamam.
Bu nasıl oldu Aleyna?
Şapka taksan.
Uuu.
Fena olmadı. Güzel oldu.
Kış kış. Şöyle biraz daha bakayım. Oo, gözlük bakayım.
Vallahi harika gidiyorsun Ece. Bizi bence tanımayacaklar ama senin saçlarından tanıyabilirler.
Bence de. Evet, onu birazcık daha şey yapmam lazım.
Birazcık daha kapalı bir şapka bulman lazım. Fena değil.
Evet. Ay sen bunu takmıştın değil mi? Full kapanıyorsun. Aa bak ben de bunu takayım. Dıt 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 dıt.
Tak tak çok güzel oldun bence. Çok yakıştı.
Ay Aleyna çok komik.
Bir de sırt çantası istiyorum ya ben. Bakayım bir.
Aleyna bak bunu takayım, beni asla <laughs> tanımayacaklar bak.
Sırt çantası. Heh. Bakayım.
Godzilla.
Ana o çok korkunç oldu ya.
Ay evet bak şimdi.
Bakayım.
<gasps> Ay baksana şunun tatlılığına, <laughs> çok tatlı. Ay Aleyna.
Heh. Ece o şey güzeldi ya bence.
Ne? Aleyna o indiyen şeyini beğenmedin değil mi?
Yo yo onu beğendim. Onu tak, onu tak, onu tak, onu tak.
Aa bu da çok güzel.
Aa, bu da fena olmadı.
Evet.
Tamam, hazır mıyız?
Aleyna hazırız.
Çantamı da taktım ben.
Ben de bir çanta takacağım. Evet.
Tamam, malzemeleri gideyim ben çantama yükleyeyim hemen.
Bakayım burada çanta var mı?
Şöyle şuradan. Şunu alayım, bunu alayım. Bunu da alayım.
<gasps> Arkadaşlar sizce bunu takıp Aleyna'yı korkutayım mı?
Hepsini doldurdum Ece.
Nereye gitti ben? Sizce bunu takıp Aleyna'yı korkutayım mı? Hemen korkutayım.
Ece.
Aleyna!
Ya Ece, Allah'ım yarabbim çok korkunç olmuşsun.
<laughs> Eşarp.
Hadi az önceki şapkanı tak da gidelim. Heh, bak şey telsizi unutmuşum Ece.
Tamam. Neredeydi o?
Son anda telsiz aklıma geldi.
Dur bekle.
Sana da vereyim mi bir tane?
Oh, Aleyna.
Heh, al.
Evet ver dur. Al diyeyim şuradan. Al. Heh, tamam.
Tamam.
Aleyna ben şuradaki eşyaları da çantama dolduracağım şimdi.
Heh.
Aleyna hani böyle bir çanta takıyorlar ya, ondan takacağım ben.
Heh.
Nerede o?
Hangisini? Şunu alalım mı?
Böyle banka çantası. Evet.
Şunu dolduralım.
Bak şöyle.
Tamam.
Heh, tamam.
Heh, tamam.
Bunun adı neymiş?
Güzel.
Bunun adı neymiş? Aa, duffel bag.
Spor çantası gibi duruyor.
Aleyna sen de yap, duffel bag yaz. Böyle duffel bag yaz.
Ne?
Aleyna senin çantanın da büyük olması lazım. Bak çok küçük takıyorsun. <gasps> Aleyna baksana kocaman sipsiyah.
Oo, güzel tamam.
Bayağı güzeller.
Neyse Ece ben şunu alırım. Sen merak etme. Şeyleri doldururum bunun içine.
Tamam sen ona. Hadi hazırım.
Zaten boş çanta anca sığar.
Ay burasıydı değil mi?
Heh.
Tamam. Şimdi bunları şöyle envanterime doldurayım arkadaşlar.
Evet evet. Bunları dolduralım. Tek tek.
Hemen şöyle büyük bir tane alayım.
Tamam mı? Dolduralım. Heh, bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da, bunu da çantaya dolduruyorum.
Alayım. Bekle ben de alıyorum.
Şunu da biraz kenara çekil. Onu şunu da alayım. Ayağımın altındakini.
Hemen çekileyim.
Tamam. Heh, hepsini aldık.
<gasps> Kalkan da alalım.
Hadi gidelim. Aa, çok güzel. Süper.
Evet.
Ece, şimdi ilk soyguna nereden başlayalım arkadaşım?
Kelepçe sonra şu.
Hadi bir an önce başlayalım artık.
İlk soygunu nereden başlasak?
Çünkü polisler bizi bekliyorlardır.
İlk soygunu
Bence polis merkezinin görmeyeceği bir yer olması lazım. Gel yavaşça merkeze doğru gidelim.
bence de hemen gidelim o zaman.
Ay çok güzel.
Ay çok güzel oldu.
Aa Ece, <chuckles> bence biliyor musun?
En sonunda bir tane araba çalmamız gerekiyor. Çünkü böyle koşarak polislerden kaçamayız.
Bence de. Evet. Ay ben eşarpla kaldım. Neyse tamam, eşarpla kalayım daha güzel.
Tamam.
Eşarpla hiç belli olmuyorum.
Aha, dur yavaş.
Hemen şöyle.
Bakalım polisler uzaktan bakalım ne yapıyorlar. Şuradan onları biraz izleyelim.
Evet.
Hemen dürbünümü şey yapayım.
Hemen izleyelim.
Hop.
Ay Aleyna ben bu şeyle kaldım.
Bakayım ne yapıyor. Ana.
Bu kafa şeyiyle kaldım ya. Çok komik. Hemen bakayım, dur bekle ben de izleyeyim.
Sorun değil, sorun değil. Ben de bakıyorum Ece. He.
Aa, oradalar, etraflarına bakıyorlar.
Bakayım hemen. Aa evet.
Bence biz nereye soyalım biliyor musun?
Baksana Efe bilgisayardan bir şey yapıyor.
Arka taraf.
Bilge de ön tarafları kontrol ediyor. Ne tarafa gidelim şimdi?
Evet, gel takip et beni.
Nereye soygun yapalım? Belediye binasından başlayalım mı soyguna?
Ay belediye binası çok yakın ama belediye binasını yaparsak hemen gelirler.
Orada kasa vardı. He?
İlk önce ufaktan başlayacağız. Ondan sonra çoğu doğru gideceğiz.
Tamam, tamam öyle yapalım.
Hemen şöyle gidelim.
Aa, otogalericiye gidip araba çalalım Ece.
Ha, evet.
Ne dersin? Dur.
Otogalericiye gidelim. Evet evet evet, çok mantıklı.
Sen bekle. Heh, tamam.
Tamam tamam. Ay.
Şurayı ben otogalerici yapayım hemen. Neredeydi bu ya? Heh.
Ha, hemen geliyorum.
Tamam. Ece koş. Otogalerici oldu. Koş. Koş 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 koş.
Oo, arabalara bak.
Bu araba nasıl?
Ben buradan araba beğeniyorum.
Heh. Tamam. Hangi arabayı çalalım? En pahalısını çalalım bence.
Yoksa bunu mu çalsak?
Bu.
Bakıyorum Aleyna.
Ece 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 Ece. Oo tamam bu.
Oo, Ferrari var. Oo.
Ay çok iyiydi o ya. Tamam bunlar olur.
Evet bak bu da var.
Ah bu. İşte bu. Hadi bunu alalım.
Tamam tamam, bu olsun. Hem rengi de siyah, sarı. Ama tek kişilik.
Ana bu tek kişilikmiş Ece.
O zaman Ferrari'yi çalalım.
Olmaz.
En azından o iki kişilik.
Tamam. Tamam.
Tamam. Hemen.
Ben bunu aşağıya indiriyorum. Sen oradan bak tamam mı özelliklerine?
Tamam tamam. Arabaya bak be. Üf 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 üf.
Ece gel.
Ay geldim.
Ferrari'miz geldi. Ece koş.
Hemen ben Aleyna bunu siyah yapsana ya. Çok belli oluyoruz.
Emin misin? Ha?
Ya beyaz da olabilir. Ya
Bence rengi fena değil ya Ece. Gel, rengi çok güzel.
öyle mi?
Evet hadi gidelim.
Tamam tamam. O zaman hadi gidelim. Nereye gidelim?
Şimdi nereyi soyacağız? Kasası olan bir yer. Kasası olan. Banka, banka, banka. Aa, Ece, Ece, Ece geri dön, geri dön, geri dön.
Ay şişko polis.
Onlar şimdi bizim peşimize düşecekler.
<laughs>
O zaten o kilolarıyla anca yürür. Baksana. Ana görmedi bizi.
Evet evet.
Gidelim, gidelim. Çabuk, çabuk, çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Heh. İşte burada.
Hemen şöyle.
Vallahi Ece aldığım bombaların hepsini kullanalım şimdi. Büyük bomba, küçük bomba.
Evet evet, gel benimle. Hı?
Oradan mı gideceğiz? Beni bekle.
Evet tabii ki de bizi görebilirler.
Nereye gittin?
Gel gel. Buradayım.
Tamam.
Buradan geleyim.
Heh.
Ha, kartı alalım. Hop çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Çık. Ay bunlar bizim için çocuk oyuncağı ya.
Geldim, geldim, geldim. <laughs> Ya çok komik ya. Bu saf polisler de hiçbir şey görmediler.
Evet. Hadi geri çekil.
Hı?
Boom!
O neydi?
Ece alarmlar çalmaya başladı. Çabuk.
Olamaz.
Tamam tamam, çaldım, gel benimle, gel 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 gel.
Olamaz alarm. Gelin buraya.
Geldim.
Hop hop hop
Nereden
Beni bekle,
hop.
geliyormuş bu alarm?
beni bekle.
Bankadan mı? Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Ece neredesin?
Geliyorum.
Ay, nereye gireceğiz?
Geldim Ece, geldim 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 geldim. Bankanın alarmı çalıştırıyor.
Nereye gireceğiz? Şu anlık bizim gizli yerimize girelim.
Allah'ım yarabbim.
Bizi her an bulabilirler.
Teslim olun.
Gel.
Tamam.
Ha, tamam.
Buradan nasıl çıkacağız?
Bizi burada bulamazlar.
Heh, gel gel izleyelim Ece, neredeler? Polis kameraları.
Evet evet.
Aa Ece, Ece polis kameralarına bak.
Dur dur bakayım.
Bankanın önündeler, görüyor musun?
Çık. Çık.
Gelmiş.
Çık.
Dur çıkıyorum. Çabuk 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 çabuk.
Tamam bakayım.
Bak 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 Ece bankanın önündeler bak. Polis kameralarına.
Aa, bizim olduğumuz yerden geçti. Aa, evet.
Evet, görüyor musun Ece? Bak bak kapının önündeler.
Şu an bizim <gasps> çok yakın, çok yakın şu an bize.
Özellikle Bilge kapının önünde geziyor.
Çok yakın. Aleyna çok yakın, çok yakın, saklanmamız gerekiyor.
Allah buraya gelmezler inşallah Ece, hemen yakalanmamamız lazım. Nereye?
Şuraya geçelim.
Oraya saklanalım. Tamam.
Evet. Burada bizi göremez.
Tamam, burada bizi göremezler. Gelseler bile göremezler. Tamamdır. Ah, ben de mi silahımı alsam, ne yapsam?
Evet, çok iyi.
Şimdi Ece ben diyorum ki ay pardon.
Bana niye tutuyorsun be?
<laughs> Ben diyorum ki onlar buraya gelmeden buradan kaçmanın bir yolunu bulalım Ece.
Ne diyorsun?
Gel geri gidelim, tamam mı?
Bence de.
Gel.
Ama İnşallah burada değildir. Bakayım.
Bakayım. İyi iyi, burada değiller.
Temiz, geçebiliriz.
Şimdi bakıyorum. Geçebiliriz, evet.
Hadi gidelim.
He, yakalanmadık Ece, süper oldu. Neredeler?
Tamam, postacıya geldik.
Oo iyi, buradan çıktık.
Şimdi buradan normal insan gibi şöyle çabuk çabuk.
Hayatta bizi bulamadılar. Harikasın Ece, aferin sana. Şimdi
Ya biz bu işleri biliyoruz da yapıyoruz. Aleyna hemen.
Ece başka kasası olan neresi var? Başka kasası olan neresi var? Gel.
Çabuk gel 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 gel.
Arabamıza binelim.
Ay
Geldim. Aa,
Ah!
harika bir gün.
arkamızdalar Ece, kaç kaç kaç, arkamızdalar.
Ah!
<laughs> Buldular bizi, kaç olamaz.
Bin bin Bilge polis bin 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 Bilge polis bin. Çabuk binin.
Aa, bir dakika,
Uzakta.
Ah!
araba benim olduğu için mi böyle yavaş gidiyor? <laughs> Ece.
Bizi yakalamalı.
Aa, gel buraya.
Yakalayamazlar.
Aa, Ece kaç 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 kaç, yakalanmamamız gerekiyor.
Hayır.
Ah!
Aferin sana Ece. Sağa dön, sağa dön. Süper süper. Aha Ece. Ece arabayı burada bırak. Burada bırak.
Kaçıyorum.
Ece arabayı burada bırak. Şaşırttırma yapacağız.
Çabuk atla, koş.
Gel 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 buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Gel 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 gel.
Ay.
Heh. Gel gel gel, yanıma gel.
Aleyna burada bir motor var. Gel onu çalalım.
Bakayım bakayım.
Ya bak şurada.
Bakayım nerede?
Şunu çalalım ve kaçalım.
Aa tamam.
Aha, arabayı burada bırakmışlar.
Binebiliyor muyuz?
Kesin burada bir yerdeler.
Tamam.
Aha Ece gel önce
<gasps> Çok yakınlar
Gel
saklanalım.
saklanmalıyız.
Ah tamam. Burada yok.
gel Bilge polis bir bakalım.
Bak benzinliğe bakıyorlar.
Ay.
İyi iyi, benzinliğe bakıyorlar.
Tamam.
Görmediler bizi.
Buradayız.
Gel gel, benzinlikteler galiba.
Ay benzinliğe doğru gidiyorlar. Yaşasın. Yaşasın Ece.
Tamam. Tamam.
Çabuk motora bin, motora.
Koş. Koş.
Motora binebiliyor muyuz?
Bakıyor Bilge polis bakıyor bize. Tamam gel çıkalım buradan.
Bilge. Ha, o bir dakika.
Gel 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 gel.
Neredesin? Nereye gidiyorsun?
Buradayım, yandayım.
Nereye gidiyorsun?
Yan taraftayım, tamam bak.
Ha?
Tamam.
Tamam Ece dur.
Oradan biri mi geçti?
Şşt, şşt, Ece ses çıkartma. Onlar gidene kadar bekleyelim. Yoksa yakalanacağız.
Gel şuranın içerisine bakalım gel. Gel şuraya bakalım, belki buraya saklanmışlardır.
İyi ki gitmişiz.
Nereye bakıyorlar? Ece. Az önce girdiğimiz yere bakıyorlar.
Çabuk koş.
Tamam koşuyorum. Geldim.
Koş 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 koş.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Gel gel gel.
Çabuk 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 çabuk.
Ece yakalanmadık. Çok iyi yakalanmadık.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk.
Gel motoru aldım. Hemen gidelim bak aynı motor.
<chuckles> Geliyorum.
Tamam.
Aman kaçmışlar bunlar ya.
Tamam bindim. Ece yürü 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 koş.
Tamam.
Ece çabuk ol. Dön buradan.
Wow!
<laughs> Aferin Ece, çok güzel sürüyorsun motoru önünü kaldırarak.
Motor benden sorulur.
Tamam Ece, yakalanmadığımıza göre soyguna devam edebiliriz arkadaşım.
Ay, orada birisi mi var? Tamam tamam, nereden devam ediyoruz?
Devam edelim. Şunu düzgün sürsene Ece. Allah'ım yarabbim, çılgınca sürüyorsun ya.
<laughs> Ay, ben bu işi seviyorum.
Ay Allah'ım yarabbim. Heh.
Ama dur dur indir.
Ama böyle gidi. Heh. Oh be. Az daha kafa arkası gitmekten böyle beynim sular akacaktı.
<laughs> Tamam tamam, nereye gidiyoruz?
Şimdi okulun kasası var mıydı? Hayır yok. Belediye binasının kasası var.
Hayır. O zaman belediyeyi çalacağız başka.
Başka? Belediye binasına gidiyoruz.
Evet tamam.
Evet. Ama onların da aklına gelebilir burası. Acele etmemiz gerekiyor. Ece gel gel.
Çabuk çabuk ol, çabuk ol.
Neredeydi bunun kasası?
Hemen.
Heh, işte burası.
Tamam.
Hemen patlatalım.
Hop.
Sen. Oh, oley be.
Hı? Bir patlama sesi daha mı?
Aha. Duydular Ece, Ece çabuk geldiler.
Aa! Aha!
Ece <laughs> yakalanacağız, çabuk ol.
Çabuk! Tutuklusunuz, gelin buraya ya! Olamaz, patlatamadık tekerlerini ya.
Aha.
Tekerlerini patlatamadık.
Aha. Aa, suya düştük. Hayır, burada yakalanacağız Ece. Ben yüzme arkadaşım. Ay Ece, az daha boğacaktın beni.
Ucuz atlattık.
Allah'ım.
Aleyna benim problemim.
Otele saklanalım. Otele saklanalım. Bırak araba, bırak buraya.
Otele mi?
Heh.
Tamam tamam, koş koş.
Tamam, otele saklanalım. Çabuk çabuk çabuk.
Koş koş.
Allah, paralarla da gitmek o kadar ağır ki her yere paralar saçılıyor. Ay tamam gel.
Evet. Hop.
Şuraya girelim.
Tamam tamam tamam.
Oh be.
Tamam. Şu an bizi burada
Tamam, paraları.
Nereye kaçtı bunlar?
göremezler. Hemen şehrin kameralarına bakıyorum.
Bak bakalım Ece neredeler?
Şu an Brookhaven'a aşırı yakınlar. Şu an oteldeler.
Hii.
Hayır.
Ece orada çünkü biz şeyi bırakmıştık, onu gördüler.
Gel Bilge Polis gel.
Paraları gördüm.
Allah'ım.
Gel bu buraya yakın bir yerde bak. Bak burada motorları var. Kesin burada bir yerdeler.
Bak motor gördüler.
Ara her yeri ara.
Motoru gördüler Ece.
Ama ben motoru çok uzağa bırakmışım.
Allah. Aha, Brooks Diner'a gidiyorlar, gördün mü?
Brookhaven'a girdiler. Çabuk koş. Buradan uzaklaşmamız lazım. Her an bizi yakalayabilirler.
Ece bu sefer yakalanacak gibiyiz. Allah'ım bir yere gidiyorsun.
Aha, gelin buraya. Gelin buraya, gördüm sizi.
Hayır, kaç kaç Ece kaç. <laughs> Ece kaç.
Oh, sosyal onlar.
Koşarak kaçıyoruz. Arabayla gelirlerse yakalandık.
Arabaya bin Bilge Polis. Arabaya bin.
Çabuk. Çabuk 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 uzaklaş.
Geliyorum geliyorum. Bir yere saklan çabuk. Yok mu buralarda bir aşağılar girecek bir yer?
Tamam tamam.
Heh.
Tamam. Bizi burada göremezler.
Oh tamam.
Ucuz atlattık.
Ay. Ece az daha yakalanıyorduk.
Efendim. Hayır.
Aha geldiler. Ece geldiler.
Hayır. Bizi görecekler galiba.
Oradalar. Geçtiler değil mi?
Şşş.
Yanımızdan geçtiler. Şşş, tamam. Allah.
Bakıyorum. Ha?
Heh, bakayım.
Ha? Ha?
Oh gittiler. Yaşasın. Oh be.
Tamam, gittiler.
Ece.
Bizim her an bir yerden araba bulmamız lazım. Onlar araba, biz koşuyoruz.
Benim aklıma başka bir fikir geldi. Bak şimdi.
Ne fikri?
Ben şimdi buradan bir tane ev alacağım, tamam mı?
Tamam.
Onlar bizim bu evde oturduğumuzu bilmedikleri için anlamayacaklar, tamam mı? Bak gördün mü?
Tamam tamam. Gel gel gel.
South Estate'deki evi aldım.
Evet.
İnşallah yerimizi tespit edemezler.
Çabuk. Evet, çok güzel.
Oh be, paraları da alayım. Heh.
Paralarımızı buraya koyalım. Paralar bize her an şey yapabilir. Ya çünkü paralar gözüktüğü için, saçıldığı için her şey belli oluyor.
Evet.
Tamam. Paraları buraya yerleştir.
Oh be. Şimdi paraları nereye saklayalım? Üst kata saklayalım mı?
Bence ya da alt katı saklayalım.
Tamam, alt kata saklayalım. Ece ya paraların içine bir şey koydularsa, takip cihazı gibi bir şey. Ya bizi bulurlarsa South Estate'te?
Ya yok, koymamışlar.
He?
Hı?
Koymamışlardır ya.
İnşallah koymamışlardır valla.
Bu evde ne burada ya? Bir bakalım, kontrol edelim.
<gasps> Evi kontrol edeceklermiş.
Ana.
Koş.
Bizim evi mi? Bakayım etrafta kimse yok.
Evet. Duydum.
Bakayım.
Ya.
Duydun mu? Gerçekten mi? Polis sesi mi duydum?
Duydum.
Ben duymadım arkadaşım. Neredeler?
Aleyna, Aleyna arabaları bizim evimizin kapısının hemen önünde.
Aa, yakalandım.
Aa!
Hayır. Ay ateş etmeyin, ateş etmeyin.
Aa, gel buraya. Gel buraya.
Ateş etmeyin. Teslim olacağım. Ateş etmeyin. Lütfen ateş etmeyin.
Gel buraya. Buraya geliyoruz.
Lütfen. Ay bayıldım. Allah. Aha. Allah.
<laughs>
Ay Ece yanlışlıkla beni de şey yaptın Ece dur. Oğlum. Aha öbür polis de gitti. Ay, nefes alamıyorum.
Tamam, çabuk kalk.
Ah, kalk.
Gitmemiz gerekiyor.
Ece sen kendini kurtar. Ben bayıldım. Sen kendini kurtar.
Gel buraya.
Allah.
Arabayı...
Ay.
Gidiyorum.
Allah.
Arabayı çaldım. Ay şimdi gitmem lazım. Aleyna özür dilerim. Kendimi kurtarmam gerekiyor. Ay ne oluyor be? Bu araba nasıl sürülüyor? Sıkıştım.
<laughs> Yakalandım.
Sıkıştım. Of. Aleyna
Yakalandım.
Geç şuraya.
ne oluyor acaba Aleyna'ya?
Arabamızı da çaldılar zaten.
<laughs> Yürüyerek mi gideceğiz polis bey?
Aleyna ne kadar kötü davranıyorlardır.
Şişko
Yeni araba
Hemen.
polis beni yakaladı.
çıkarız.
Polis beri gibisin aynı. Şişko polis.
Tamam ben şurada
Allah.
Şu aracı alalım.
duracağım. Şimdi Aleyna'ya bakacağım. Bakalım ne oluyor Aleyna'ya. Koş. Ay acaba <gasps> oradalar.
Arkadaşım Ece beni kurtarsa keşke.
Yine bir polis arabası yapmışlar. Aleyna seni bırakmayacağım.
Beni ne yapacaksınız? Hapse mi atacaksınız?
Evet.
Hey siz eller yukarı bırakın arkadaşımı dedim size.
Seni hapse atacağım. Hı?
Allah!
Ne?
Ece kurtar beni!
Allah!
Ece Allah!
Ece kaldı.
Kapısına bak, şuraya saklanayım.
Bırakın.
Siper al, siper al, Bilge polis, siper al.
Bırakın dedim arkadaşımı.
Ece teslim ol yoksa öldürecekler seni Ece.
Aa, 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 arabanın altında kaldım.
Aha polisi vurdu. Ece polisi vurdun, ne yaptın?
<laughs> Arabanın altında kaldı.
Polisi vurdun, hem de şişko polisi vurdun. Ama Ece ellerini kaldır.
<laughs> Ela, tamam teslim
Ellerini kaldır Ece.
Ah.
oluyorum.
Teslim oluyor Bilge. Dur
Teslim oluyorum.
Teslim ol çabuk.
teslim oluyor.
<laughs> Teslim oluyorum.
Teslim ol çabuk.
Şişko polis nereden vuruldun? Totondan mı?
<laughs>
Ya benim zırhlarım var, merak etmeyin, ben vurulmam.
He, tamam. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Nereye gideceğiz şimdi?
Tamam nereye gidiyoruz?
Hapishaneye mi?
Evet, şimdi sizin hepinizi hastaneye götüreceğim.
Allah be.
Ne
Aman.
Şöyle.
hastanesi be?
Hapishane.
Ha.
Ay, hastane diyorum ya. Hapishaneye. <laughs>
Aa, fotoğrafımızı
Allah'ım ya.
Gelin şuralara.
çekmeyecek misiniz? Bir poz verseydik bari.
Ana doğru ya.
İlk önce girin. Biz onu halledeceğiz.
Gel gel.
İlk önce bir girin.
Tamam.
Bakın sizi vururum
Ya girmek
Tamam tamam.
ha.
istemiyoruz.
Bak.
<laughs> Heh, Allah girdik.
Sizi çok ağır cezalandırırım. Sadece burada bekleyin.
Ece. Tamam tamam polis bey, siz hiç merak etmeyin. Ece. Ece.
Efendim? Ya biz...
Daha önce bizi bu hapishaneye tıkaladıklarında biz buradan kaçabilmiştik. Gene aynı yere tıkaladılar saflar.
Oo.
Şunların gitmesini bekleyelim, sonra gene kaçalım mı?
Aa, biz kaç kere kaçtık? Evet.
He?
Ya gitsenize ya, tuvaletimi yapacağım, yapamıyorum ya.
Tamam.
Aa.
Bakın.
Allah Allah. Heh. Evet.
Şimdi gelin bakın şimdi. Şimdi buraya süreli bomba koyacağım ve bu saniye içerisinde siz patlayacaksınız.
Allah.
Ve başlattım.
Aa, Ece kaç.
Ya manyak
Bomba
<chuckles> Lan!
mısınız Şimdi.
Lan nereye kaçıyorsunuz?
Ben kaçtım.
Lan kaçmayın! Lan kaçmayın!
<laughs>
Ben de kaçtım, çabuk Ferrari'ye bin.
Lan nereye kaçıyorsunuz?
Çabuk.
Geliyorum, dışarı kaçıyorum.
Lan nereye kaçıyorsunuz?
Ece beni bekleyin.
Gel buraya.
Neredesin?
Çabuk.
Aha, bindim.
Atla.
Oh be. <laughs>
Hayır olamaz. Kovalamaca başlıyor.
Aha bizi kovalıyorlar. Ece kaç.
Bilge polis bin, Bilge polis bin.
<laughs> Ece. Vallahi çok güzel hırsız olduk ha. Güzel kaçıyoruz polislerden. Oh be. Aferin sana var ya. Oh be Ece. Mr. Brookhaven'ın evine git. Işınlanalım. Aha, burası.
Ay, buradayız zaten.
Ece gel. <laughs> Ece koş. Aha, burada.
Geliyorum. Neden arabadan iniyorsun?
Mr. Brookhaven'ın evine gidiyorum. Allah, ışınlanırsam beni yakalayamayacaklar. Koş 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 koş.
Aleyna nasıl ışınlanacaksın? Işınlanamam hadi. Geldiler, buraya kaç.
Allah.
<laughs> Lan gel buraya, gel buraya.
Aa, hayır. <laughs> Ne işiniz var sizin burada?
Gel buraya.
Olamaz.
Atla.
Aa, olamaz, suya düştük.
Hayır.
Aa.
Bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan. Buradayım. Kurtar beni. Çabuk ol. Çabuk kurtar beni.
Aa.
Neredesin?
Buradayım, yoldayım, yoldayım.
Ha, yolda mısın?
Ana.
Hangi yoldasın?
Mavi araba, <laughs> mavi arabada kim var ya? Bu ne?
Polis Bilge var, çabuk atla, elinde silah var.
<laughs> Atladım, atladım. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah, ne oluyor bunlara?
Ay çok güzeldi ya.
Buraya bir yere pusacağım.
Ece, bence bu evcilikte bayağı bir başarılı hırsız olduk ha, değil mi?
Evet, tamam.
Aha.
Bizim burada olduğumuzu bil.
Tamamdır. Oo, bizi yakalayamadılar. Hadi şimdi telsizle onları arayalım. Gel.
Tamam.
Gel. Heh, ara bakalım.
Kartaldan yuvaya, kartaldan yuvaya.
Kartal'dan yuvaya. Bilge ile Orçun. Benzincinin oradayız.
Efendim.
Gelin. Benzincinin
Benzincinin
Gelin gelin,
oradayız.
orada mısınız? Tamam, geliyoruz, geliyoruz.
buradayız. Arkadaşlar bu tarz Aleyna, Ece, Efe ve Bilgış'ın RP'lerinin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza hemen abone olun. Ayrıca Roblox'un açılmasını da istiyorsanız yorumlara Roblox açılsın yazın. Hadi koşun.
Geliyoruz arkadaşlar. Allah, videolara like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Koşun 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 koşun. Evet arkadaşlar, videomuza da bol bol like atın.
Bol bol like. Bol bol like.
Hatta bu videomuzun bir like sınırı olsun. Kaç olsun? Arkadaşlar sizler bu videoya bir...
En az.
1 milyon.
<laughs> Arkadaşlar sizler bu videoya bir 7000 like atarsınız bence.
<laughs>
7000 like atarsınız arkadaşlar.
Atarlar. Bence de atarlar.
Bence de.
Atarlar.
O zaman arkadaşlar herkes şimdi like atıyor. 7000 like yapıyor. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.